Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta e, bütün karakterlerimiz var. Şöyle gösterelim. Yani bakın doksan dörtte doksan dört. Ali Kerem'de de
Yanım.
yanımda YouTuber var. O, o başka birisiydi arkadaşlar. Siz sorgulamayın. Yanlış bir, yanlış bir tane arkadaşımın adını söyledim yanlışlıkla. E siz sorgulamayın. Oğlum sesler. Ne seçeceğim? Draco'yu seçsene.
Ben kit alacağım.
Draco'yu seç.
Niye seçeyim?
Oğlum asit göllerini seç. Yani ne asit göllerini? Şunu seç.
Hesaplaşma.
Evet onu seç.
Knockout mu bu? Hayır, harita değiştiriyor
Eee elli kişilik o. Neyse.
Harita değiştiremiyoruz.
elli kişilik. Ben onu yarın oynarım.
Robot işgali mi oynasın?
E, knockout'a gir, knockout.
Ne ya? Knockout mu?
Eee.
Aşamalı mı oynasak ya?
Knockout, knockout.
Tamam, knockout.
Knockout.
Knockout'tayız oğlum zaten.
He, tamam. Neyse ben gireyim. Arkadaşlar bu hesap çok güzel.
Yanımdaki çocuk.
Ne?
Yanımdaki çocuk.
Yanımdaki çocuk çok iyi oynuyor. Yani. Evet. Yani hmm, bizim de nasıl geldi böyle bir şey anlamadım.
Oyun fazla kasıyor arkadaşlar.
Öldüm ya. Hadi.
Allah belanı.
Hadi kazanabilirsin.
Karşımda çok güçlü şeyler var.
Hadi kazanabilirsin Brawl Edis.
Bekle, takım arkadaşımın üstüne bindim dur.
Brawl Edis kazanabilirsin hadi. Hadi kazan. Kazan, seni biz burada tutuyoruz hadi.
Kitin üzeri.
Tutuyoruz seni burada.
İndirdim değil, bindirdim.
Arkadaşlar e, açıklamada onun şeyini yazacağım.
Allah belanı versin.
YouTube kanalını yazacağım veya e, şeyde yazacağım. Adda yazacağım.
Öldüm.
Videonun adında yazabilirim. Adı Brawl Edis.
Allah belanı versin.
<laughs> Ona da abone olmayı unutmayın he.
Ultim gelirse ben kanka ölmez, ben ölü şey ultim gelince senin üstüne atladım.
Ona çok güzel videoları var.
Aa, bana atladı.
Aa oğlum ben direkt ölüyorum lan.
Aha. Gitti.
Hadi seni izliyorum.
Öldür öldür öldür. Allah belanı.
E ne yapacağım?
Abi yanımızdaki adam çok bot oynadı ya.
Of ya.
Adamın canı bir kaldı, vuramadı. Ben başka bir karakter alıyorum.
Ne ne olacağım?
Ben şey verdim.
Oğlum lan senin koltuğu nasıl öyle?
Ben koltuğumu aldım.
Aa lan öyle, öyle kostüm kostüm değiştirebiliyor muyuz?
Pro Pes kostümü var. Evet.
Değiştirince öyle mi kalıyor?
Pro Pes'a Pro Pes kostümü yok mu oğlum sende?
E, e Pro Pass mi?
Var ya. Ka sen de bunu seçebiliyor musun acaba?
Şey seçebiliyorum.
Hayır ya.
Ne?
Seçemezsin ki oğlum Colt.
Niye?
Ben de ben seçtim.
Nasıl seçtin?
Ben seçtim. Aga başka bir şey al. Aa sen de pro kostüm al kanka.
Pro kostüm. Neyse dur ben böyle bir gireyim.
İstersen sen pro kostümü al.
En sonunda şunu alayım, bu en güzeli.
En son yeşilli al ya. Evet o en iyi kostüm. Hadi bakalım.
Hadi oyuna başlayalım.
Hazır verelim. Evet arkadaşlar evde biraz ses oluyor.
E, çünkü e, ev falan.
Çünkü arkadaşımız evinde birazcık fazla ses var.
Evet. Bu sefer kendi evimde değilim arkadaşlar. Yani yanımda bir konuk var. Ona bir kere video çekmiştik ama yapamamıştık. Saflığımızdan dolayı.
Çünkü biz mallığımızdan dolayı açamamıştık mikrofonu.
Mikrofonu açamamışız.
Mikrofonu açmayı unutmuşuz daha doğrusu.
Ama şimdi mikrofonu açtık. Yani benim abonem çok biliyorsunuz.
Arkadaşlar benim bu arada koltukta oynayışım müthiştir.
Benim on yedi abonem var şu an. Onun on bir abonesi var. Garibana abone olun.
Bak çocuk seni döverim.
Gariban sürekli hem öylesi.
Sana uçarım çocuk.
Abi bırak beni.
Mal mısın?
<laughs> Öldüm lan.
Hadi search yaparsın.
Search. Search.
Bu mal search ne yapıyor?
Hesap G G mi?
Oğlum ne yapıyorsun aga?
Yaktım oğlum seni, bekle.
Yandı ki öldü.
Evet öldü. Net öldü.
Öldü ama. Ne öldü ne ya?
Öldü.
Ne ne öldü ama.
Öldü.
Hadi bay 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 kanka bay bay ya.
Öldü.
Arkadaşlar bize çok bot insanlar geliyor.
Evet vallahi bize bot insan geliyor. E biz botuz o zaman. Biz de botuz.
Biz bot değiliz.
E bot diyor. Lan.
Arkadaşlar birini öldürdüm.
Arkadaşlar altta yazı çıktı. Siz onu sorgulamayın. Lan. Ses mi geldi az önce? Lan oyunda birisi ağlıyor galiba.
Biri sıçıyor. Allah belanı versin.
A abla gider misiniz yanımdan abla? İyiyim çünkü.
Evet öleceğim lan.
Oğlum zehirlendim ben.
Arkadaşlar kasıyoruz.
Ben hortlum.
Sorun değil çünkü internet çekmem bir yerdeyiz.
Hortlu. İnternet çeken bir yer. Burası güzel.
Allah.
Ama...
Öldüm ya. Evet. Arkadaşlar bize silah sıkıyorlar.
E.
Siz onlar alırsınız.
E eve F B I geldi la.
Arkadaş bu arada sınırsız elmas kodumuz aşağıdadır.
<laughs>
Okutabilen okusun valla.
Ama bazen çalışmıyorsa bizim sorunumuz değil.
Bir saatliği var. Bir saati var açılması için hızlı. Bir saat sonra bitecek.
E. Ne ne bitecek? E doğru ya.
Sınırsız elmas kodu gidecek bir saat sonra. Yani hızlı okutun desem iyi olur.
Çok güzel oynuyor lan.
Hızlı okutun yani.
Ha. Onları okutur sen sorgulama, onları okutur. Onları bilirler kendilerini.
Of. Of.
Müthiş oynuyorum ayol.
Çok güzel oynuyorsun hadi. Kazanacağız seninle bu maçı. Hadi Brawl Edits kazanacağız.
Lan tek ikimiz mi kaldık adamla? Beni vuramazsın.
Göremiyorum seni. G T B. Ya ben zannettim Y B G.
O gidecek, siste ölecek ki ben burada duracağım sadece.
Tamam.
Siste ölecek ki. Bak bak.
Seni gördü artık.
Kendisi ölecek ben mi öleceğim?
Oğlum ya ikiniz bir iki ölürsün.
Ölecek ki o öldü. O öldü.
Lan valla zeminde nasıl kazan? Zeminle zehirde nasıl kazandın?
Oğlum onun canı azdı benden daha çok.
Oha!
Onun canı benden daha azdı.
yüz kupa kazandık lan bir maçta.
Evet, yüz kupa kazanıyoruz.
Bakalım. Bakalım.
Arkadaşlar e-sporcu olduğumuz için yüz kupa yüz kupa geldi.
Yani biz her gün oynayan bir adamız.
Arkadaşlar siz benim seslerimi aldırış etmeyin. Karakter fullüyorum bundan.
E, Trank'ı fullüyor şu an. Trank yeni gelen o şey. Adam bir türlü fullleyemedi. Hadi fulle de maça devam edelim. Dur ya ben sana bir öneri atacağım. Şunu yapsana. Çifte bela, çifte bela.
Tamam açarım.
Çifte belayı aç. Açsana kardeş.
Ha bekle lan.
Açsana oğlum.
on beş. Bu daha iyi.
Çıkarım valla aç. Çıkarım, çıkarım.
Ha bekle, karakterlerimi açıyorum bir dakika.
Çıkarım, çıkarım.
Karakter şuraya açıyorum.
Durun.
Bu daha iyi.
Lan.
Tamam.
Dur arkadaşlar. Bir, biz size şuradan bir kostümü şey, oğlum. Ben az önce ne seçtim? Yanlışlıkla bir şey seçtim galiba. Lan adam Trank'tan kostüm çıkardı. Siz göremiyorsunuz ama ben görebiliyorum. Oğlum bu ne?
Yo onlar da görebilir.
Nasıl? He, göremez ki.
Salak kameram var ya, gerizekalı.
Bu ne? He. Bu olabiliyor mu?
İstediğini seç.
Evet, ben şunu seçiyorum hadi.
Ha.
Seç.
Hazır dur açayım mı onu? Abi bence hesaplaşmaya devam edelim daha iyi ya.
Hesaplaşma derken.
Hadi hadi.
Tamam ben kol seçtim.
Ben de Tengiz neydi lan onun adı?
Trank.
Trank unutuyorum sürekli abi o karakter.
Ya bundan sonra bence şey yapalım. Çift hesaplaşma oynak mı?
O adamlar pro değil arkadaşlar.
Tamam bizi hiç kimse yenemez.
Oğlum bu karakter bu ne bok gibi.
Arkadaşlar adım niye adım niye Zeki Melodi sorgulamayın.
Zeki. Çünkü ya Melody bir zeki olduğu için mal.
Hmm, ne dedi? Sansürlerim he. Küfür olduğu için arkadaşlar çocuklara şaka yaptım.
Ya git ya.
Aa, bizden birisi öldü. Kural diyorum. Piper, Piper. Piper oyundaki en nefret ettiğim karakter. Aslında kim söyleyeyim mi?
Öldü.
Aslında oyunda en nefret ettiğim.
Haydi Mert Ege. Haydi Mert Ege. Haydi an.
Arkadaşlar adım Mert Ege bu arada, size söyleyeyim baştan. Adım M Kral, YouTube adım ama gerçek adım Mert Ege. Söyleme. Neyse. Siz o sesleri aldırış etmeyin arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Ya göremedim. Göremedim, adam beni öldürdü.
Ah ben de öldüm.
Ah derken
Adam adam hadi be hadi be yürü be. Salak niye yanlış
Penny Çimi de mi artık neyse adın.
Arkadaşlar.
Hop.
Sıfır kupa kaybettik arkadaşlar. Sıfır kupa.
Nasıl sıfır kupa kardeş. Ya arkadaşlar siz ücretsizlere aldırış etmeyin. Ne seçeceğim?
Bilmiyorum. K B.
Case'i seç, Case'i. Case seç Case'i. Lan. Kapanıyordu. Hadi Case'i seç. Ben hazır verdim.
Tak tak tak.
Tak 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 oğlum benim case max. Benim her şeyim max.
Ben Casey'in maksını.
Ben senden önce azıcık oynadım bu oyunu, ben oyunu biliyorum ya.
Aynen aynen. Senden daha çok oynadım keşke. Arkadaşlar şekil değiştirdim görüyorsunuz.
Şekil. Şekil değiştirebilirsin, aksesuarın var. Oğlum niye bana yapıştın lan?
Sana mı yapıştım lan ben?
Git git.
Arkadaşlar ben şekil değiştirdim.
Kardeş gider misin?
Sıçtım.
Hop.
Boku yedik.
<laughs>
Ya.
Keşke sana şey vermeseydim. Arkadaşlar siz o sesleri algırış etmeyin. Aha.
Ölüyorum.
Mermi doldurmazdı, gel buraya. Oha oha, adamın gözleri bana geldi. F F F mi? Ya F F F diye bir şey mi var?
Usta kim oğlum?
Neyse.
Çok mantıksız karakterler oluyor.
Vallahi en çok ben mantıksız alıyorum. Ben ben case alayım ya.
Ya ben Case bir de oynamam ya.
E ben Dynamite'ı mı alsam ya?
Sen benim anamı da neyse.
E ne alsam?
Siktir et.
Ben ben nereyle Lowry'i alıyorum.
Öyle ol.
Bu arada ben az kalsın Larry ile Lowry'yi alacaktım yani. Ben ne...
Valeri ile Lovri.
Lan niye kostüm takmadın?
Niye?
Ben, benimki şey kostümü. Arkadaşlar bu, bu karakterle çok iyi oynadığım için bunu aldım.
Edgar. Edgar. Ben de çok güzel oynarım.
YouTube sahibine sorun.
YouTube sahibi evet. E, ben de çok güzel oynarım, o da çok güzel oynar. Çünkü benim Edgar'ım on bir seviye.
Demez olayım.
Bir de hep hiper şarjlı. Benim neredeyse hiper şarjlı olan bütün karakterlerim hiper şarjlı. Yani benim hesap neredeyse full.
Arkadaşlar adam konuşmayı unuttu.
Benim hesap full, öyle düşünün.
Benim de hesap full.
Lan ne diyor adamın? Ne dedi o? Memo Can mı? Oğlum niye kendi seçtin?
O adama tek attım lan.
Aa.
Evet arkadaşlar, salak oyuncumuz Edgar.
Adam. Adam değil o. Adam değil, bir şey değil. Ya siz de kavga edip durmayın.
Gay lan o.
Ne dedi? Neyse. Gerek yok. Ben bunları çocuklara özel yapmam. Küfürlü çünkü.
Let this be
Köyüzü aldım valla. Hatta dur ya, Kenji'yi alacağım.
Bir dakika, ben bunun en iyi, en iyi şeyi ne arkadaşlar?
Kenji kostüm alayım bir tane de.
Bir dakika, en değerli kostüm hangisi?
Kenji'nin en değerli kostümü hangisi peki? Oo, Kenji.
Neyse ben bunu aldım.
Larry Lowry aldı.
Arkadaşlar adam hayvan gibi Kenji almış.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar siz o sesleri duymayın. Duymamazlıktan gelin yani. O sesler sizlerle alakasız. Biz şu an siz bizle birliktesiniz. Anladınız mı? Gel lan buraya.
Arkadaşlar benim önceki videolardan da görürseniz eğer yükleyemediğimiz videolarda ben şeyle çok iyi oynamıştım Larry ile Lowry'yle.
Deriyle Lovri oynamamıştım. He doğru oynamıştım. Ben ben yanlış hatırladım. Nasıl görünüyor? He.
Bir sefer. Allah sizi kahretsin.
Neyse. S K The King mi? He ben Samet kardeş zannettim ya. S K diyor ya.
Öldü.
İkimiz aynı anda öldük lan.
Oha lan, adam oradan oraya nasıl uçtu?
Neyse. <laughs> Ya.
Seni anan.
Oha ne diyor? Sen modeme baksana, modemde sorun var mı? Evet tamam. Tamam modemi yaptın.
Yaptım.
Ha. Eh, çok güzel yaptın ama. Onun nereye dokundum?
Biraz modemi kırmış olabilirim.
Modem kırıldıysa yeni modem almak zorunda kalacağım. Neyse.
Aldım bile.
Ben Draco'yu alıyorum. Dur bir de kostüm seçek şöyle. En güzel kostüm seçelim. Ne? Crow'u seçiyorum. Oo, senin bir tane videon vardı. Duolingo Crow'a dönüşüyordu. Ben de altına... Aa, bir de altın Crow'a dönüşüyordu. Ben ona yorum atmıştım. Ama siz şu an bilmezsiniz. O, o benim yakın arkadaşım. Hadi hazırı ver ya. Seni mi bekleyeceğiz?
Yerim ha.
I'm still on fire.
Yerim ha sen. Yerim ha.
Neyse. Ah! Oğlum ne oldu? Oha bu ne lan?
Bu yumurta. Yumurta kostümü hiç bilmiyor musun?
Oyunda herkese yumurta kostümü mü geldi?
Evet. Ne, oğlum o oğlum o iki güncelleme önce geldi.
Oğlum ben görmedim. Ben Brawl Stars'a hiç girmiyorum ki. Ama bu Brawl Stars'a bugün geliyorum. Genelde gibi oynamam arkadaşlar. Draco ile eskiden çok güzel oynardım. Ama şimdi bok gibi oynuyorum. Çünkü
Arkadaşlar yalan atıyor aslında, drop atıyor yoktu. Daha dün, daha dün çıkardı.
hayır ya. Ben eskiden çıkarmıştım onu. Ben de otuz sekiz savaşçı vardı çıkarmıştım bu Draco'yu. Bir de bir de on bir seviyeydi bu Draco. Sen bilmiyorsun. Eskiden bunun da hiper şarjı yoktu.
Eskiden arkadaşlar otuz sekiz karakterken ben doksan karakterdim.
Çıkarmıştım. doksan üç mü?
doksan karakterdim.
He doksan. Hop.
Yani ben ondan sürekli daha yüksek yükseğim.
Ama o günden sonra azıcık güzel oynamaya başladım. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Ama bundan sonra e, çift hesaplaşmayı mı seçsek?
Öldü ya. Yanımda.
<laughs> Oğlum niye karşıda kit var?
Kaçtık. Öldü.
Bir de bu pen yumurta diye çok komik durmuyor mu?
Komik. Yumurta atıyor lan.
bir, bir Nisan'da gelen, bence bunun bir Nisan'da gelmesi lazımdı.
Zaten bir Nisan'da geldi.
He, ben bilmiyordum. Bir de bir Nisan'da oyunda doksan dokuz kere savaşma görevi verdi. So sonunda bir altın veriyordu. Hatırladın mı o görevi?
Tipe bak oğlum.
Ben bir kere on görev yapmıştım. Vallahi evet, çok kötü şeyler olmuş.
Modemi tamir etsene ya. Benim, benim internet azıcık yavaş çekiyor. Tamam, modem oldu. Yeni modemin sesi artık böyle galiba. Hazır ver oğlum. At yarışına mı gidiyorum zaten? At gibiyim. Şövalye krallığı gibi. Ben hazırı verdim hadi. Mortis. Oğlum ne Mortis seçtin? Aa, Squid var. Squid var. Çok severim.
Squid.
Ya Squid var.
Squid var.
Squidward.
Squid var. Neyse.
Ne diyorsun? Neyse. Oğlum Yaz kim? Lan Yaz benim arkadaşım.
Öldüm.
Reis tutun lan.
Arkadaşlar size sesleri aldırış etmeyin çünkü ben biraz tuşlara basarken tuşları kırıyorum.
E, tuşlar kırılıyor. Ana ben, ben doğmuşum, haberim yok.
Arkadaşlar yeni tablet aldım. Tableti geçen geçen videoda kırdığım için sinirden. Biz o videoyu tabii ki de paylaşamayız.
Çünkü yanlışlıkla gerizekalımızdan dolayı.
Arkadaşlar ben tableti kırdığım için o videoyu paylaşamadık.
Yani tablet kırıldı, ona yeni tablet aldılar. Ya bitirelim mi videoyu?
Brawl Stars'ta kaybettiğimde birazcık sinirlenmiş olabilirim.
Ama yine de bütün karakterler var.
Tableti beşinci kattan atmıştım arkadaşlar.
Beşinci kattan aşağı düşürdü yanımdayken.
Attım, rovaşata çektim.
Yani Rovaşata, Cristiano Ronaldo gibi.
Nerede?
Videoyu bitirelim mi?
Yok ya.
Hadi bir elle oynayalım, sonra da bitirelim bence. Ha, çift hesaplaşma oynayalım. Çift hesaplaşma.
Bekle, karakter seçiyorum.
Öneriyorum çift hesaplaşma.
Bekle, karakter seçiyorum.
Tamam, seçerse seç be. Tövbe estağfurullah. Ben burada dönüyorum. Oğlum girdin mi? Lan seslere bir şey oluyor lan. Oyuna bir şeyler oldu. Lan ne oldu? Modem mi gitti? Modem gittiyse söyle bana, ben yaparım ya.
Ya, e, e.
Lan modem git.
Tamam oldu.
He, geldi modem.
Yaptım. Hadi hadi.
He, helal olsun be.
Arkadaşlar ben birazcık e, bekletebilirim sizi çünkü bu Mert Ege arkadaşımızı birazcık bekletebilirim çünkü modemi yap.
Çift. Arkadaşlar ben Mert'e diye kendime...
Modemi biraz rovaşata çektim. Öyle geliyor.
Oğlum gel, maç başlıyor. Rovaşata çekme, sonra çekersin. Kardeşim alo. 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 Alo kardeşim gel. Gel ha. Gel. Gel. Heh, sonunda geldim be. Neredeydin iki saattir, seni bekliyoruz.
Arkadaşlar birazcık ses gelmiş olabilir.
Çünkü sesler.
Arkadaşlar bu kostümü sadece Brawl Stars I D'ye bağlı.
Üst katta çalışma var o yüzden.
Yok, ben yaptım o sesleri.
He, sen mi yapıyorsun? He doğru. Sen, sen değilsin.
Unutmuşuz. Sen senin bu sürü videon olmamasına rağmen benden daha çok var.
Öldüm.
Oğlum sen çift mi dedin? Aa. <laughs> Oğlum sen niye böyle yapıyorsun lan? Adam neredeyse.
Evet arkadaşlar, bu videomuz.
Evet, hadi.
Evet hadi video kapanışı yap.
Gelin videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı, beğenmekle like atmak aynı.
Bir dakika. Bir dakika emoji atayım.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Sakın kapatma sakın.
Ne?
Bay bay emoji atacağım.
Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay. Ulan alkış dedim.
Bir şey olmaz.
Neyse evet, bay bay. Görüşürüz.
Hadi bay.